Bugün akvaryum videosu çekeceğiz. Bunun için bayağı bir balıklar var. Bir de lepistesler var. Bunun için babamla beraber birazdan akvaryuma koyacağız. Bunları da akvaryuma koyacağız. Burada da balıklar var tabii ki de. Bunları da unutmayacağız. Bunların yerleştirdiğini koy, ko- göstermeyeceğiz. Çünkü e, video daha iyi olsun diye. Başla. Bugün, şimdi de koymaya başladık. Koyuyoruz. Leopar ve lepistes vatoz balıkları ekliyoruz şu an. Babam ekliyor. Bir tane balık zıpladı. Komik oldu ama. Bir tane de vatozumuz. Hareketli bu biraz. Tamam. Şimdi diğer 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 balıklar geliyor. Let let yani kırmızı balıklarımı da akvaryuma koyacağım şimdi.
Lepistes.
Lepis yani balık derken lepistes demek istedim.
Red Lepistes.
Evet, söyleyeyim. Balıkları yerleştirdik ve ve bitti. Güzel olmuş. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sen ne söylüyorsun?